Kozmolojik oluşumlar başlığında e, evet bahsettiğim yaratılış ışınının sıralamasını mutlak ay seviyesine dek hidrojen dereceleriyle görüyoruz. H bir yani tek kaynak ya da en saf enerji mutlağa denk geliyor. Tüm galaksiler H üçe, H altı Samanyolu galaksisine ve diğer galaksilere, Güneş sistemi H on ikiye, gezegenler H yirmi dörde ve Dünya H kırk sekize ve Ay H doksan altıya denk gelir ve yaratılış ışınından aşağıya doğru inildikçe yoğunluk artıyor, bilinç azalıyor ve aslında enerjinin katılaştıkça tabi olduğu yasaların arttığını anlayabiliriz. Ne demek istiyorum yasa artışıyla? Bir askeriyede generalin tabi olduğu kurallar, erin tabi olduğu kurallar arasında çok fark vardır. Burada da benzer hikaye hiyerarşide bize özgürlüğün yolunu anlatıyor. İnsan arınma ve dönüşümü başarabildiği oranda özgürleşebilir. Pratikte daha yüksek bilince ulaşabilmek, otomatik olarak aldığımız besinleri dikkat ve farkındalık yoluyla dönüştürmek mümkün. Ee, yine bir önceki videoda bahsettiğim gibi öfke halindeki bir insan ay seviyesinde titreşirken kendini gözlemlediğinde, kendini hatırladığında, dur yapabildiğinde ve anlayış çıkarabildiğinde H on ikiye yani güneş seviyesine, güneş zekasına yükselebilir. Hani güneş ışığını, ısısını saklamaz ya, öyle kapsayıcı, affedici bir sevgi haline geçildiğinde titreşim hızınız artmış demektir. Slaytta değinmedim ama ay seviyesinde titreşen bir insan sorumluluk almaz mesela. İşi başkalarına kitleme derdinde olur ve sürekli şikayet eder. Gezegen seviyesinde ise çıkarı olduğu zaman iş yapmaya gönüllü olur. Ve yine hatalarını kabul ettiği çok nadirdir. Fakat güneş seviyesinde tam gönüllü bir varlıktan bahsedebiliriz. Burada minik bir ek bilgi olarak kalsın.